Anket yayını gelir mi bu gece bilmem. Yapayım anket. Ya da siz verin. Çözelim. KL yok bugün, evet. Kimse banlanmadı zaten. Oradan da anlayabiliriz. <laughs> Oo Nötroncum. Uvufufu var Nötron Bey. Uvufufu. Biz oradan çözüyoruz genelde. W ile Uvufufu. Oyunculuğu en iyi Türk erkek. Hocam bu kadar can çekişeceğine en iyi Türk oyuncu deseydin ya. <laughs> Oyunculuğu en iyi Türk erkek. Çözelim mi? Evet. Bu kim tanımıyorum mesela. Başla. Dur. Geldi mi ekran? Okey. Başlat. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi ben bu adamı hiç seyretmedim. Bir de ayıp, Allah günah yazmasın. Tipine çok uyuz oldum. Tipe baksana moruk yani. Ben Erdal Beşikçioğlu Reis diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ali Atay, Nejat İşler. Nejat İşler çok çok iyi bir oyuncu bence. Yani bayağı iyi bir oyuncu aslında. Ha. Bu abi daha iyi oynuyor sanki. İkisini de tanımıyorum. Diyeceğim. Salladım. İkisini de tanımıyorum. Çağlar Ertuğrul, Çağatay Ulusoy. Ya bu reisi DAF ve Dağ 2'den tanıyorum. Açıkçası çok iyi bir oyuncu değil. Bu adamı hiç bilmiyorum. Çağatay Ulusoy'u. İsmini duydum. Bu olsun bari. Yani soldakini hiç beğenmediğim için sağdakini seçtim. Bunları da tanımıyorum. Hadi bu olsun. Yeni olanları tanımam genellikle. Bu abi iyi bir oyuncu. Bu abi iyi bir oyuncu.
Murat Yıldırım mı? Bu Adanalı değil mi? Bu reis ya. Suskunlar da iyi oynuyordu bu. Ecevit. Oo bak Sarp Akkaya'nın burada elenmesine gönlüm razı olmuyor ama Kenan İmirzalıoğlu çok iyi. Çok çok iyi. Kabadayı da Kabadayı filmi vardı ya Şener Şen'in. Yani bir psikopatı canlandırıyor. İnanıyorsun psikopat olduğuna. Gürkan Uygun. Gürkan Uygun. Hastasıyım. Tuncel Kurtiz, Buğra Gülsoy. Vallahi Tuncel Reis'i seçeceğiz. Bunları da tanımıyorum. Burak Özçivit, Haluk Bilginer. Haluk Bilginer. Bu arada Burak Özçivit bence fena bir oyuncu değil. Biraz Apache diye ve yakışıklı diye insanlar yükleniyor ama bence iyi bir oyuncu. Ulan Necati Şaşmaz'ı seçeceğim hiç aklıma gelmezdi ama bu abi o kadar şey ki yani böyle. Her dizide holdingi var amına koyayım. Klasik. İlla holdingin başında olacak ha. Vallahi ben İsmail Hacıoğlu'nu çok beğenirim de. Şimdi Oktay Kaynarca da ağır basıyor haliyle. Erken eledik iyi oyuncuları ya. Vallahi tanımıyorum ben sizi. Şu diyeceğim. Şunu biraz tanıyor gibiyim. Hatırımdaki adamsa kötü bir oyuncuydu. Erdal Beşikçioğlu, Tuncel Kurtiz. Ha. Bu biraz zor lan. Vallahi gönlüm Erdal'dan yana da Tuncel de çok güçlü ya. <laughs> Hadi Erdal diyelim abi. Aa, erken final oldu bu. Az siktir. Nejat İşler diyeceğim ya ama burun farkıyla yani. Burun farkıyla Nejat İşler. Bu reis çok iyi bir oyuncu. Gürkan Uygun moruk. Yani seni zaten tanımıyorum. Ha. Bu sanki ya. <laughs> Polat'la Çakır çıktı lan. <laughs> Oktay Kaynarca tabii ki. Şu reis daha iyi sanki. Aha, iki tane tanımadığım yan yana gelmiş. Vallahi bu herif çeyrek finale kadar yükseldi ama bildiğimden değil. Haluk Bilginer kazanacak sanki ya. Abi Şener Şen yok ama. Oktay Kaynarca. Şener Şen niye yok ki? Kemal Sunal yok.
Erdal mı Nejat mı? Wow. Burun farkıyla Erdal diyorum ya. Ha. Ben Haluk Bilginer'in faşistiyim moruk. Yani <laughs> Erdal mı Çakır mı? Behzat mı Çakır mı? Ah, hadi Erdal. Haluk Bilginer. Finale kim çıktı? Behzat'la Haluk. Haluk Bilginer oynamadı değil mi Behzat Ç'de? Haluk Bilginer diyorum moruk. Finale Behzat Ç çıktı. Abi baba oyuncular yoktu ama. Ha, Taner Karadağlı yoktu. <laughs> Ya Kemal Sunal yoktu. Şener Şen yoktu. Abuk subuk adamları koymuş. Koysana onun yerine şunları. Cem Yılmaz yoktu. Yılmaz Erdoğan yoktu. Bunlar sadece komedyen değil, çok iyi oyuncular. Ben Cem Yılmaz'ın oyunculuğunu çok beğeniyorum. Çok hani başka şeyleriyle ön planda olduğu için oyunculuğu arka planda kalıyor Cem Yılmaz'ın. Av mevsiminde muhteşem oynuyor. Bir Lazoli'ni oynuyor. Hiç abartmadan. Yani bu tamam Lazoli diyorsun. Okan Yalabık da konulabilirmiş. Çetin Tekin de orada konulabilirmiş listeye. Ufuk Bayraktar kesinlikle koyulmalı. Ben bayağı seviyorum adamı. Ufuk Bayraktar'ı biliyorsunuz kahvede keşfediyor Zeki Demirkubuz. <laughs> Galiba şeyde hatta Cihangir'deki o köşedeki kahvenin adı neydi meşhur? Zafer Algöz iyi oyuncudur. Zeki mi Nuri mi? Vallahi herkes Nuri der tabii ama ben hiç sevemedim Nuri Bilge Ceylan'ı. Hiç. Masumiyet filminin hatırına ben Zeki Demirkubuz diyorum.
Okan Bayülgen de çok iyi oyuncudur biliyor musunuz? Hemşo diye bir film vardı. Dandik filmdi ama çok iyi oynuyordu. Ağır Roman'da şahane oynuyor. İyidir iyidir. Okan'ın oyunculuğu iyidir vallahi billahi. Ağır Roman fantastik bir film ya. Senaryo çok güçlü. Metin Kaçan'ın senaryosu. Yani senaryo o kadar iyi ki Mustafa Altıoklar bile piç edemiyor. Hani onun yönetmesine rağmen iyi film olarak anıyoruz. Galip Derviş de çok fazla söylediniz bana. Komedi dizisi diyor. Allah Allah. Engin Günaydın, Algı Eke. Seyretmedim hiç. Selam Healis. 17 ay. Brah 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 brah. Şahan demişken Şahan'ın orman yangınları esnasındaki çevreci rolü de Oscar'lıktı. Bence inandı o adam orada. Ama yani orada öyle coştu diye her daim çevreci olacak bir hali yok adamın. Evi yanmasın diyeydi. Doğrudur. Bir motivasyonu biraz da bundandır. Ama sonradan yangının çok yayıldığını görüp yangının sönmesi için, sahiden yangının sönmesi için evinden bağımsız uğraştığını da düşünüyorum ben. Tamamen rol olamaz o yani. Mücadele verdi orada adam. Ama tabii ki her daim öyle bir çevreci duyarlılığı yok. Monk diye bir diziden uyarlama Galip Derviş ama orijinalinden daha iyi oynamış Engin Günaydın. Olabiliyor, olabiliyor. He lan, Erdal Beşikçioğlu niye seçimlere giriyor ki? Yani taş gibi oyuncusun, işini yap işte. <laughs> Nereden aday? Eryaman'dan mı? Etimesgut'tan mı? Yani. Eyvallah Libris. <laughs> Tatlı Hayat harika bir uyarlaması aynen. Orijinalinde şeymiş. Zenciymiş aile, komşuları beyazmış. Bizimkiler de Türk ve Yunan diye yapmışlar. Güzel de olmuş.
İhsan Yüce çok çok iyi, hakkı çok yeniyor. Vallahi Türk komedisi eşittir İhsan Yüce aslında. Tüm Kemal Sunal filmlerinin şeyi odur. Senaristi odur. Tek tek hepsi olmasa da yani. Abarttım biraz, anlayın. Libris erkek olan günlük hatırlatmamı yapayım. Tamam Clarice, tamam. Ya Clarice zaten çok feminen bir isim de Libris erkek gibi yazmıyor ya. <laughs> Libris erkek gibi yazmıyor. Adam değilsin lan. Cemre, zihninde birçok düşünce arasında bağlantı kurmak ve senin zihnin çok hızlı çalışması sende oluyor mu? Ve zihnin çok hızlı çalışması senden oluyor mu? Uzun süredir olmuyor. Uzun süredir zihnim yarrağı yemiş durumda. Ayık olmam lazım. Ayıkken olabiliyor. Ama uzun süredir normal bile işlemiyor zihnim. Black Mirror'daki gibi vatandaş puanlama sistemi olsa Türklerin soyu tükenir. Sen benim karıma niye 5 yıldız veriyorsun diye. Valla evet, çok distopik bir şey o. Zaten bu kadar beğenilme kaygısıyla hareket ediyor insanlar. Bir de öyle puanlama sistemi gelirse of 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 of. Amına koyayım, nasıl kurumuş şuram ya. Bir yemek anketi daha mı çözsek? Çözelim. Gönder gelsin. Squid Game'i izledim. Güzel. Eğlendiriyor. Squid Game çok daha iyi olabilirmiş. Yani güzel yaptığı şeyler var. Beklentiyi karşılayamadığı yerler var.